Artık bunları da uzaktan kontrol edebilir hale geliyoruz. Evet, ama konforun arttıracak, bunları uzaktan kontrol edebileceğin hale geldi. Evde kimse yokken içerisi yirmi bir derecede kalsın. Eve yaklaştığımda yirmi dört dereceye çıkart.
Tam şımarık işi dediğim şey işte yani. Hani ulan
Onun dışında yine klima ünitemizi de değiştirdik. Bu <laughs> evet, doksan üç model.
doksan üç model.
Burada şöyle bir durum var. Aslında klimaları başka bir cihazla, Sensibo ile akıllandıracağız ama kumanda alıcısı olan iç ünite sana uyumlu sadece bu vardı. O yüzden şu çirkin görünen şeylerden takmak zorunda kaldık.
Evet. Bir de buna şimdi arkadan üç D printer'dan şey yapıyoruz. Kasa yapıyoruz. İşte üç D modelcimiz geldi bugün.
Evet.
Bitti.
Bitti mi? Gel bakalım mı? Hazır bunu konuşmuşken.
Bakalım.
Evet, modelcimiz ne yaptın?
Şu içini biraz daha genişlettim ki şu parça birazcık dışarıya çıkabilsin. Onun yüksekliğini de kurtaralım diye. Vida deliklerini açtım. Bir de şöyle geçmeli yaptım bak.
Ha, tıkırt diye otursun diye.
Ha, orijinal kapağı gibi oturtacağız yani.
Aynen inşallah yani.
Onun dışında şöyle köşelere dikey hue ışıklardan ekledik ki kenar ışıklarımız olsun.